Minişler kampta. İyi seyirler. Çok güzel oldu ormanlık alana geldiğimiz. Tam da börtü böceğin olduğu yere geldik. Aferin size. Hele Lila'ya. Öf, ama ben istedim. Olsun. Aa, gece oldu hala biz yatmamışız. Ben yatmaya gidiyorum. Yatmayacağım. Öf, düşüyorum ben de hep. Aa, yer bana kalmadı burada şimdi bana. Öf, düşürdün beni işte. Al işte. Hadi biz yemek yiyelim. Ben bir şeyler içeceğim. Aa, bunun içinde bir şey yokmuş ki. Neyse ben biraz ben biraz ben birazcık fotoğraf çekmeye gidiyorum. Geldim. Çünkü bir kocaman ayıcık geldi. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, odanın kapısı örtük, ses geliyorsa özür dileriz. Oh. Evet, çok sıkıldım. Ne yapacağız biz burada? Öf, çok sıkıldım. Düşüp duruyorum. Şöyle olsa. Öf, şimdi ben düştüm. Ne yapıyorsun ya sen? Ay, ateşe dokundum. Elim yandı. Ay, biz de çok yakınız ateşe. Dur dur, şu tahtayı birazcık şu tarafa çekelim. Hmm. Aa, çok canım acıdı ama. <gasps> İçecek döküldü. Nasıl temizleyeceğiz? Temizleriz canım. Sen merak etme yeter ki. E, burada kediler uyuyabilir diyor. Hmm. Evet, tamam. En azından börtü böcek gelmeyecek. Hı hı. Aa, çay dökülmüş. Bizim haberimiz yokmuş. Hadi bir şeyler iç- yiyip içelim ya. Ben pizza yiyeceğim valla. Gelin masada yiyelim.
Evet, şu tahtayı da şu tarafa çekelim birazcık. Hı. Ben ne alacağım? Şu, şu, şu hamburgeri alayım ben de ya. Hı. Aldım. Ay ben şu içeceği, aman içeceği alıyormuşum neredeyse. Siz içecek almayacak mısınız? Ben şunu alacağım, bu içeceği yanına da ne alsam? Aa düştün. Ya hep de düşüyorsun bizi ya. En şapşalsın sen. En şapşalım ya. Ben de yanına bir tane yiyecek alacağım. Patlamış mısır seçeceğim. Hmm, çok güzelmiş. Ya hep düşüyorsun bizi en şapşal şey. Hem şapşalım. Ay ne komik. Kavga etmeyi sonraya mı bıraksak? Yemeğin tadını çıkaralım. Vallahi ben şu cupcake alacağım. Yanına da yanına da şu smoothie'yi alacağım vallahi. Şurada yiyeceğim ben. Bizimle niye masa, masada yemiyorsun ki? Masada ben. Bence masada ye. Tamam ya. Iy, mantıklıymış burası da. Hmm, çok güzelmiş tadı. Hiç tatmamıştım. Evet, benimki bitti. Ben şunları alıyorum. Aa düştü hepsi. Deyip bayıp deyip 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 ba. Deyip bayıp. Benimki de bitti. İçeceksiz vallahi çok susadım. Benim içecek içmem lazım. Su yok mu ya buralarda? Oh be, rahatladım. Ay ben ate ben çok üşüdüm. Ateşin başına geriden oturacağım. Ay ben de oturacağım. Ben yem Ben hiç susamadım. Nyam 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 nyam.
Aşkım niye kapını kapattın?
Ses gelmesin diye bak.
Hmm.
Ay çok üşüdüm. Akşam olmuş. <gasps> Ne yapacağız? Uyuyalım hemen. Ben uyumaya geçiyorum valla. Gel. Seninle uyuyacağım.
Ben de uyuyacağım. Uyuyacağım şöyle ben. İkimiz burada uyuyoruz. Ay ya aman aman canım acıyor. Amanın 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 amanın. Ay ay çıkacağım. Aman aman çok acıyor. Aman çok acıyor. Aman çok acıyor. Çok acıdı. Videomuza like atmayı unutmayın. Miniş, minişler kampta bitmiş bulunmaktadır. İyi sey, iyi uykular.